Yemek Tarifleri kanalından herkese merhaba. Bugün yine sizlere görüntüsüyle muhteşem, lezzetiyle, tadıyla bir başka hafif hira tatlısı tarifim var. Hemen tatlımızı hazırlama aşamasına hep birlikte geçelim. Evet, bugün hira tatlısı yapıyoruz hep birlikte. Bunun için yarım su bardağı kadar tereyağı ya da margarin eritilmiş olacak. Üzerine yarım su bardağı yoğurt döküyoruz. Bir adet yumurta döküyoruz. Bir su bardağı kadar irmik dökeceğiz. Bir su bardağı irmik döküyoruz. Üzerine kabartma tozu ve vanilya döküyoruz. Döktüğümüz malzemeleri çırpıcımızla iyice çırpalım. Son günlerin meşhur tatlısı hira tatlısı yapıyoruz. İyice çırpıyoruz bütün malzemeleri. Üzerine bir su bardağı un döktüm. Çırpma telimizi çıkardım. Şimdi elim ile şöyle iyice toparlıyorum. Şu anda hamurum çok cıvık. Çok az biraz daha un ilave edeceğim. Burada yarım su bardağı var. Birazını döktüm. Yarım su bardağı daha dökme işini bitirdim. Artık yeterli olacaktır un. 1,5 su bardağı un ilavesi yaptım. Elim ile toparlıyorum hamurumu. İyice yoğurduk. 1,5 su bardağı unumuz yeterli oldu. Bakın ele yapışmaz bir hamur oldu. Bu da tamamdır. Şimdi bir 5 dakika şöyle azıcık bekletelim hamurumuzu. İrmikler biraz şişsin. O beklerken ben de şerbetini hazırlayacağım. Şerbet için 2 su bardağı şeker. Şekerimizi döktük. Üzerine 2 su bardağı da suyumuzu ilave edeceğiz. 1 2 su bardağı suyumuzu da ilave ettik. Şerbetimizi kaynatmıyoruz. Şöyle kaşık ile karıştırıyoruz. Şekeri erimesini sağlayacağız.
Pişene kadar zaten bu şeker eriyecektir. Bu şekilde karıştırarak şekerimizi eritiyoruz. Evet, şerbetimizi şöyle bir kenara çekelim. Daha sonra yine karıştırırız biz bunu. Şöyle beklesin, pişerken tekrar karıştırırız. Hamurumuzu önümüze alıyoruz. Şimdi hamurumuzdan küçük parçalar halini koparacağız. Şekil vereceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde şekil veriyoruz. İrmiğin üzerinde şöyle bir döndürüyoruz. Ve fırın tepsimize koyuyoruz. Yağlanmış fırın tepsimize koyuyoruz. Tekrar bu şekilde elimizde şekil verdik. Şöyle irmiğin içinde yuvarlayalım ve fırın tepsimize koyalım. İrmikler biraz şişti beklediğimiz için bu şekilde yuvarlıyoruz ve tepsimize diziyoruz. Tüm hamurları bu şekilde hazırlayacağız. Evet, tatlımızı ben hazırladım. Gördüğünüz gibi bir fırın tepsisi kadar çıktı. Çok fazla sık koymasam da tahminen 20-22 adet tatlım çıktı. Şimdi 180 derece önceden ısıtılmış fırına veriyorum. Kızarana kadar pişireceğim. Tahminen ne kadar sürecek derseniz 25-30 dakika kadar sürebilir. Kızardığı zaman fırından alacağım. Şimdi fırına veriyorum pişmek üzere. Tatlımız fırında pişerken ben de şekeri, şerbeti karıştırdım. Gördüğünüz gibi arada bir karıştırarak da eridi. Bakalım tatlımız piştiyse çıkaralım. Şöyle kenara çekelim şerbetimizi. Bunu koyalım ki yanmasın masamız. Evet, hira tatlımız fırından çıktı. Şu anda çok sıcak. 1-2 dakika ilk sıcaklığı gitmesi için bekleyeceğiz. Daha sonra şerbetini vereceğiz. Hira tatlımızın şerbetini vermeye başlıyoruz. Bildiğiniz gibi şerbetimiz soğuk. Yavaş yavaş tatlılarımızın üzerine kaşık ile döküyoruz. Hemen içecektir zaten. Bu şekilde veriyoruz. Üstlerinden dökerek şerbetini verin ki kuru kalmasın. Evet, şerbetimizi şu anda döktük. Tatlımızın şerbetini çekmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi hira tatlımız şerbeti bayağı bir çekti. Çok az bir kaldı. Şimdi servis tabağına koyacağım sizler için.
Şerbetini çekmiş hira tatlımı servis tabağına alıyorum. Hafif, lezzetli, harika bir tatlı oldu. Umarım hira tatlımın tarifini beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tariflerimi beğeniyorsanız eğer beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.